Ee, şimdi hocam sizin tabii merkezinizde e, sadece kekemelik değil, e, genç ve aile danışmanlığı da yapıyorsunuz, değil mi?
Sigara bıraktırma, e, ondan sonra e, fazla kilolar.
Sigara bıraktırma. Hmm. <laughs> Hayır.
Hiçbirinizin ihtiyacı yok ama ben yine de söyleyeyim. Bunları hep psikolojiden yararlanarak davranış şekillendirme yöntemiyle.
Hı hı.
Mesela sigara içen birisinin beş seans bize gelmesi sonucunda içtiği oran eğer bir paketse beş seans sonucunda sıfır ila beş sigara arasında istediği an içer hale geliyor.
Hmm. Yani tamamen kendi isteğine bağlı kalıyor yani.
Bakın şöyle, şöyle anlatayım ben size.
Öyle mi oluyor?
Birinci olarak genel bir dökümünü yapıyoruz birinci haftada. Ve her içtiğiniz sigara sizin aslında belli bir davranışınıza bağlı olarak cereyan eden hadiseler. Örneğin benim e, bir e, arkadaşım vardı, belli bir otel yöneticisi, iki buçuk paket sigara içiyordu. Ve bir e, haftanın dökümünü yaptığımızda yirmi sigaranın e, lobide tüm elemanların teftiş sırasında tüketildiğini gördük. Yani herkes toplanıyor otelde çalışanlar, briefing veriyorlar, e, bilgi alıyorlar.
Hı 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 hı.
O sırada yirmi sigara içiyor bizim yönetici arkadaşımız. Şu kadar basit bir şey. İlk olarak lobide onları toplamayıp başka bir yerde güne başlamasını sağladığımızda o hafta yirmi sigara düştü.
Hı hı. Hmm.
Yani bu kadar insan organizmasında psikolojik kullanımı o kadar açık, yani hiç irade savaşı vermeden.
O, evet. Hı hı.
Kiloda da böyle. Yine bir örnek vereyim.
Hı hı.
Bir iş adamı arkadaşım. Ee, isim vermeden söyleyeyim.
Hı hı.
Bir, bir ünlü bir zamanlar kişinin merkezine gidip seksen sekiz kiloya indi. Sonra o merkezler kapatıldı, bir sürü olaylar yaşandı.
Hı hı.
İsim vermeden konuşayım. Ee, sonra ben dedim ki çok kısa sürede sen ultra kilolarına kavuşacaksın. Görürsün.
Kaç kilodan seksen sekize düştü?
yüz kırk üç falan.
Hmm.
Jipi var. E, inşaat mühendisi. İşe gidip geliyor arabayla falan. Nasıl dedim bu kadar kiloyu alıyorsun? Abi dedi anında profiterol geliyor gözümün önüne. İstiklal Caddesi'ne gidiyorum. İnci Pastanesi'ne oturuyorum. Beş tane birden gidiyorum. Veya canım işte çikolata istiyor. İlk bakkala gidiyorum. Dört tane çikolata alıyorum.
Hmm. Zaten kilo hep öyle yani.
Yiyorum falan.
Böyle...
Ee, bir yaydık döktük. Ultra güzel yiyecekler yiyor ve çok iyi kilolar alıyor.
Hı hı.
E bunun zayıflaması için yok işte e, kibrit kutusu büyüklüğünde beyaz peynir falan olayları bu tür lezzetle tanışmış kişilerde hiçbir etki yapmıyor.
Hı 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 hı.
Yani e, diyet Herkese göre diyet değil.
Hı hı.
Bireye göre yapmakta yarar var ve burada psikolojik faktörler çok önemli.
Bireye göre. Hı hı.
E, birinci olarak şunu gördük. Bu fakirleştirme diyetiyle kilo vermesi mümkün değil. Zenginleştirme yaptık. Mesela şeyin, e, Jeep'in e, torpidosunda birçok çeşit peynir, e, küçük küçük ekmekler, kırık kıratlar, şunun elinin altında her şey.
Mesela? Hı.
Çikolata yine var ama diyet çikolata.
Sokakta yerde ye- yemeği var yani.
Diyet çikolata. üç dört çeşit. İlk hücum anında darbeyi çekecek ama çok az, o kadar kalori getirmeyecek şeyler var.
Hı hı.
Bunu sağladık. Epey bir farklılık oldu.
Hı hı.
Artı dedim ki e, nasıl evdeki durum? Vallahi dedi eşim hipoglisemi oldu benim yüzümden dedi. E, zayıf ama dedi çok aşırı dedi. E, ne yiyorsun? Aslında Akdeniz mutfağı yiyoruz. Hiçbir şey yok dedi ama e, biz dedi D V D seyrederken dedi e, badem işte e, şey e, ne onda dondurma falan onları alıp götürüyor.
Hı. Çerez, abur cubur. Hı hı.
Çerez, abur cubur. E, o zaman şunu yaptık. Açık büfe yemek istedikleri namütenahi o bombayı bu o sağlamıyor. Bu işte bademler, kırık kıratlar, bir kuru yemişler falan onlar e, mahva sebep oldu.
Hı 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 hı. Sağ ol, evet.
Bunları kaldırdığımız zaman kendisine özgü bir zayıflama trendi içerisine girdi.
Hı hı.
Herkesin psikolojisi, herkesin psikolojisi farklı.
Yani o zaten bol, bolluk içerisinde zayıfladı.
Kimi insan dediğiniz gibi bir kibrit çöpü veya işte gazetede okuduğu bir diyeti kesip uygulayıp başarıya ulaşabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bazı insanlar lezzetle tanışmış insanlar ki bunlar da bazı suçlar da sizlerin tabii.
Hı hı. <laughs> Ama e,
E, onların zayıflaması genel kuralların biraz dışında.
hı hı.
İşte o zaman biz
O zaman demek ki burada e, dikkat edilmesi gereken nokta bu. Yani lezzetle dediğiniz gibi tanışmış, bizim gibi yemeği seven kişiler için. E, evet, yani fakirleştirmeye değil, evet.
kişiler için zenginleştirilmiş ama kalori kontrollü.
Evet, kontrollü.
Kalori kontrolü. Belki bir diyetisyen yine yardımcı olacak ama kesinlikle şunu yiyeceksin, şu kadar gram yürümüyor.
Hı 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 hı. Hı hı. Yürümez.
Siz yaptıktan sonra o kişi kalkıyor, tekrar yiyor.
Çünkü hep gözü aç kalır onun.
Yani bir şeker hastasına korkunç diyet olmuyor.
Yani hı hı. Olmuyor.
Şeker hastaları kendileri söylüyorlar. Biz en hırsız bireyleriz toplumun. Yani siz yattıktan sonra biz uyumuyoruz. Dolayısıyla hiçbir zaman bir şeker hastasına full diyet bunu yapacaksın, İşte şu kadar yok böyle bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Açık. Tüm lezzetlerle tanışacak ama baklava yiyecekse diyet baklava yiyecek.
Hı hı.
Çikolata yiyecekse diyet çikolata yiyecek.
Hı hı.
Ama yiyecek.
Hı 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 hı.
Durum bu.
Peki e, hocam şimdi sizin e, yani yayınlarınızdan biraz önce bahsettik, kitabınızı da göstermiştik. İnsan Olma Sürecinde Felsefe diye. E, yayınlarınız genelde hep ücretsiz mi demiştiniz?
Bu benim benim yayınımı e, benim e, tekrar hayata kavuşturduğum bir iş adamı bana jest olarak bastı.
<laughs> Hayır. Hı hı. Aa, ne kadar güzel.
E, o şekilde. Bu daha çok tasavvufla ilgili hikayelerin minik minik başucunda mesela e, ne bileyim Mevlana'dan tutun, Hallacı Mansur'dan tutun, üçer sayfalık, dörder sayfalık minik e, hikayeler, e, ders alınacak hikayeler, felsefe konularında yine aynı şekilde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Onları bu kitapta mı topladınız?
Böyle baş, başucu şey.
Başucu kitabı şeklinde.
Bunun ikincisini de yazdım. Yine bir gönüllü arıyoruz bastırmak için.
Peki bunları ne-, nerede, e, yani mesela seyircilerimiz, izleyicilerimiz diyelim ki ulaşmak isteseler böyle bir kitaba, yani sizin merkezinizden, hı, merkezinizden alabilirler.
Bunları ben merkeze, merkeze gelecekler. Yine oradan vereceğiz. Başka yapacağımız bir şey yok.
Evet. Kapağı da çok güzel yalnız. Çok hoşuma gitti.
Evet.
Az önce de tekrar gözüme takıldı.
Kapağı da anne kadar babanın da hırs edici halini gösteriyor.
Hı hı. Ya, e, çocuğun e, yüzü gerçekten çok güzel. Çok keyifli.